Bir projeden bahsedecek. Aslında bir proje, baktığınızda iş, belki bir yaşam tarzı. Kendinizde nasıl görmek istiyorsanız bu farkındalığı, sizin hayatınızda ne eksikse oraya onu yerleştirebilirsiniz. Başarılı bir arkadaşımız anlatacak. Dikkatlice dinleyin, mümkünse not almaya çalışın. Kendisi e, çiftçi, aynı zamanda e, demir, soğuk demir işleriyle uğraşıyor. E, kendini bu konuda çok yetiştirmiş. Bilmiyorum, fırından ekmek alırken onun yetiştirdiği buğdaylara denk geldiniz mi? Çünkü çok başarılı, dünyadaki başarılı insanları dinliyor o buğdaylar. Çok akıllı buğdaylar var ve o buğdaylarla size güzel bir sunum yapacak. Telefonlarımızı sessize alırsak bu işte başarılı olan arkadaşımız İbrahim Tabak'ı ben sahneye davet ediyorum. Buyurun, sahne sizin.
Sağ olun. <clears throat> Teşekkür ederim. İsmim İbrahim Tabak. <clears throat> Yağcı'da oturuyorum. <clears throat> Şimdi sayın arkadaşlarım, doğru bir yerde olduğumuzdan emin olmamız lazım. Çünkü her birimiz <clears throat> bir şeyler yapmaktayız yaşarken. Ne için çalışıyoruz? Para kazanmak için. Para da yaşamımızı kolaylaştıran bir araç gereç olduğu için çalışmak zorundayız tabii ki. Fakat e, düşünüyorum da şu anda böyle bir iş fırsatı diyorum. Birçok insanımız dış ülkelere gitmek üzere e, gurbetçilik yapıyor. Ne için yapıyor bu insanlar? Daha iyi bir güzel yaşam yaşamak için. Para kazanıp diyor yaşamımı geliştireyim, işte gayrimenkuller edineyim, şunu yapayım, bunu yapayım gibilerde. Neyse. Şimdi bu akşamki sunacağımız sunuz <clears throat> sürdürülebilir gelir kaynakları oluşturmak dediğimiz şeyde hepimiz bir şekilde yaşamak için çalışmamız gerekiyor. Şimdi bu iş alışverişinde, böyle bir tür alışverişte kazanıyoruz paramızı. Parayı kazanmak için de zamanımızı satabiliyoruz. Yani zaman problemimiz çok oluyor. Buradaki anlatmış olduğumuz iş herkesin diyorum evinde çamaşır da yıkanıyor, bulaşık da yıkanıyor, kişisel bakım ürünleri de alınıyor. Yani kısacası parayı çalışıyoruz, evin ihtiyaçlarını üstümüze başımıza harcamak üzere böyle ömür tüketiyoruz. Şimdi şu anda köyde çiftçilikle uğraşıyoruz. Daha önceleri otuz sene sanayide geçti, demircilik yapmıştım. Sabah iş, akşam ev, sabah iş, akşam ev, böyle ömür tükettik aslında. Ama bu iş fırsatı bize neleri getiriyor? Zamanı satın almaya getiriyor. Artı sosyal yaşamın ne olduğunu bilmiyorduk. Ee, onları da <laughs> öğrendik altmış yaşından sonra. Yani neticede şuradaki döngüde herkes para kazanmak için bir e, savaş halindeyiz. Kazandığımız paraları da devamlı harcamaktayız.
Şimdi bir ileri gideceğiz. Buraya basacaktık galiba. Artıya basıyorduk değil mi Sayın Hocam? Buraya. Heh.
Şunu, şunu.
Heh. Şimdi sürdürülebilir gelir kaynak oluşturmak yaşarken gerçeklerimiz ufaldı artık. Yani ne için? Hayallerimizin, hepimizin hayali vardı. Fakat bu hayallerimizi gerçekleştirecek gibi e, yaptığımız işlerde ancak karnımızı doyurmanın peşindeyiz. Eğer bir araba aldıysak o da bankanın borcunu almışıktır. Ay başında biraz para şey yapıp o borçları ödemekle. Artı ev aldıysak evin de giderleri için oraya para ayırmayız, ayırmalıyız. Yani neticede bu işte finansal geleceğinizi diyor nasıl görüyorsunuz? Daha mı kolay, daha mı zor? Aslında günlük işimizi bırakma diye böyle bir iş fırsatını yap, e, yaparsak hem zihinsel bir zenginliğimiz olur hem de e, kazandığımız parayı tasarruf etme şansına sahip olabiliyoruz. Yani birçok insanın tabii ki hayalleri var ama e, o hayaller gerçekleşmiyor. Ömür tüketiyoruz bu arada. Şimdi nakit, <clears throat> nakit akışı ve zaman ve para dengesi demiş. Tüm engeller ortadan kaldırılsaydı hayatınızda başarmayı veya deneyimlemeyi isteyeceğiniz tek şey ne olurdu diyor. Eğer şimdi iyi bir gelirimiz olsaydı herhalde e, sabahları erkenden kalkma zorunluluğumuz olmazdı. Finansal açıdan rahat olsaydık. Ama e, birçoklarımız devamlı çalışmak zorunda olduğumuzdan dolayı bu sefer yaşamın, <laughs> hayal ettiğimiz yaşama ulaşma işlemimiz zorlaşıyor tabii ki. Kendi program, <clears throat> programlarımızı belirlememize ve her yerden çalışmamıza olanak sağlayan karlı ve kalıcı gelirler olan bir iş kurmak hayatınızda nasıl bir etki yaratır diyor. Ürün satışı yerine üretken çözümler ve içerik danışmanlığı, varlık tabanlı sürdürülebilir gelir fırsatı, yasal mirasçılara varlık aktarma, iyi sağlıklı ve finans ve iyi ilişkilere sahip bir hayat yaratmak, işini istediğin şehir veya ülkeye yanında götürebilme imkanı diyor. Şimdi az önce de başında işte başlarken sözüme dediğim şey nedir yani? Bu iş ayağımıza kadar geldiyse bizim Amerikalara, Almanyalara yani dış ülkelere gitmemize gerek yok. Neden? Çünkü ayağımıza kadar gelmiş böyle bir fırsat. Bunu değerlendirmekte yarar var.
Şimdi nakit akışı ve para dengesine aktif gelir, pasif gelir. Şimdi bunu bir e, Japon bir bilim adamı <laughs> maaşı çalışanlar demiş, kendi işine sahip olanlar ve de nüfusun yüzde doksanı herkes savaş halinde burada. Yüzde on bir gelir için yüzde doksan insan mücadele veriyor. Sağ taraftakiler sistem sahibi olanlar da yatırımcılar da nüfusun yüzde onu diyor, yüzde doksan bir pay oradan kazanma şansı var. Şimdi <clears throat> ben de kendi işimi yapıyordum. otuz senem geçti sanayide, demircilikte. Kendi işim diyordum ama istediğim zaman istediğim yere ulaşma şansımız yoktu. Çünkü işimiz var diyorduk, oradan bir yere ayrılamıyorduk. Geceleri de saat on ikilere kadar da çalıştığımız günler de oldu. Kendi işimizi yapıyorduk, serbesttik hesapta ama e, her sabah da gidip açmak zorundaydık. Maaşı çalışanlar ise haftanın pazartesi başladığı zaman e, cuma gününe kadar her sabah saat sekizde kalkıp işe gitmesi gerekiyor. Gitmeyeceğim deme gibi bir şansı yok. Şimdi burada ne oluyor böyle? Yani o zamanını satarken biz de bu tarafta kendi işimizi yaparken zamanı hep satıyorduk. Öyle para kazanıyorduk. Sistem sahibi dediğimiz şey de şimdi burada sistemin içinde olduğumuz zaman birilerine bir şeyleri tavsiye ettiğimizde <coughs> fevkalade bir gelirler e, kazanma şansı veriyor bizlere de. Çünkü gece yatarken bile birileri alışveriş yaparken bizlere para kazandırıyor. Yatırımcılar desek herkes yatırımcı olamıyor. Neden? Çünkü yatırımcıların gayrimenkulleri vardır. Onlar devamlı kiralarını alırlar. Bir şeyler yaparlar. Onlar istedikleri gibi yaşamları da rahat sunabiliyorlar. Yaşayabiliyorlar. Şimdi tüketirken kim para kazanıyor diyor. Şu anda e, yaptığımız alışverişlerde tabii ki marketler oralara milyonlar servetlerini yatırmışlar para kazanmak için. Bizler de doğal ihtiyaçlarımızı gidermek için mecburen oralardan alışveriş yapıyoruz. Onlar tabii ki para kazanacaklar. Fakat bizlere böyle bir şans geldiyse bizlere yatırım amaçlı, yani yatırmamız için çok büyük paralara da gerek yok. Sermayesi olmayan bir iş fırsatı sunulmuş. Bunu sadece bizler bayilik aldığımızda, tavsiye ettiğimizde bizlere de kazandıran bir şansı var. <coughs> Yani <clears throat> bu işte e, nasıl diyelim onu? Hepimizin yapabileceği gibi bir fırsat aslında. Yenilikçi yaratıcı çözümler demiş. Bu body cleansing, karaciğer detoksu, <coughs> bu tane bağırsak, bağırsak sağlığı, hücresel anti <clears throat> aging programı, bütünsel güzelliği çözüm e, kolajen Asit hasarlı ciltli onarım. Yani diyeceğim sana arkadaşlar, burada şimdi gerçekten de sağlığımıza faydalı birçok ürünlerimiz de var. O body cleansing dediğimiz olayda e, kendi kardeşim e, yaraları vardı. Fakat e, bunlara doktora gittiğinde krem veriyordu. Kaşıntısını alıyor fakat yaralar geçmiyordu. Al dediğimizde ya ne olacak ondan dedi falan ama e, alıp kullandığı zaman da yirmi bir günde sıyırdı attı onları. Hiçbir şey de kalmadı. Bu akşam gelecekti ama gelemedi de. E, gelirse bir iki haftaya o gene görürüz diye onun üzerinde. Yani <clears throat> demek istediğimiz hepsi sağlığımıza bir numaralı faydalı ürünler. <clears throat> Burada bir şey söyleyemeyeceğim galiba. Şimdi fırsatı paylaşın dediğimiz zaman sen arkadaşlar, şimdi iki kişiyle başladığımız zaman buna devam edersek <laughs> altı ayda şimdi ayda her yani otuz günde iki iki altı ayda diyor yirmi altı bin lira gibi bir gelire sahip olabiliriz diyor. Şimdi bunun üzerinde on iki ayda katlıyor gene yüz yedi, yirmi dört ayda iki yüz elli lira gibi paralar. Bunları şimdi böyle söylediğimiz zaman da insanlar ya usta diyorlar ne yapıyorsun sen diyorlar bu kadara kadar. Yani nasıl bir para bu ama çalışmamız gerekiyor bunları yapmamız için. Şimdi fırsatı paylaş dediğimizde de hepimizin çevresinde mutlaka tanıdıklarımız var. <clears throat> Bunların şimdi bir şeyleri bizler alıp satmak değil gayemiz aslında. Sadece kullandığımız ürünün faydasını anlattığımız zaman tavsiye etmiş, etmiş oluyoruz. Bunu tavsiye ederekten biz üç kişiye, beş kişiye anlattığımız zaman oradan yüzde üçler, yüzde dokuzlar, <clears throat> yüzde altılar çıktığında bu dört bin puanlara ulaştığında bunu tek başımıza zaten yapamayız. Yani bu bir ekip işi neticede. Onların da alışverişlerine kişinin diyor aylık e, yaklaşık yirmi altı bin üç yüz altmış bin lira gibi bir kazancı olur. Bir ileri gittiğimizde de on bin puanlara yükseldiğimiz zaman yüz yedi bin lira gibi bir gelire sahip oluyoruz. Şimdi bunun başarılı insanları bizler, Antalya semineri var şimdi önümüzdeki ayın on beş, on altı, on yedi Kasım'da. Kısmetse orada bu büyük işlerin başaran insanları gördüğü zaman insan tabii ki bir haz alıyorsun oradan. Bir de <clears throat> onların tecrübelerinden faydalanmamız da gerekiyor.
Tüm masrafları karşılanmış seyahatler diyor. Şimdi arkadaşlar bu işi başardığımız zaman bir de e, tatilleri var, ödülleri var bu işin. Yani diğer işlerde hiçbir zaman öyle ödüllendirmeyi şey yapamadık, görmedik çevremizde. Ama bu işin içerisinde e, büyük ödülleri de var bu işin başardığımız zaman. Şimdi <clears throat> üç lider takım kurması ve ayda yedi yüz, yüz yedi, yüz altmış bin kazanması için yardım edin diyor. üç tane kişiye bu işi e, öğrettiğimiz zaman desek artık e, öğrenmeye açık olan insanlar zaten öğrenebiliyor da üç kişiye diyor bu işi e, lider olduğunuzda aylık geliriniz iki yüz elli bin lira diyor. O zaman da finansal bir açıdan e, pek sıkıntılar olmadığı için insanlar dünyayı gezme hakkına sahip oluyor ve bu insanlardan gençleri de gördük İstanbul'da Hilton Otel'de. E, çocuklar da kırk kırk iki yaşlarındaydılar. elli beş tane ülke oldu geziyoruz diyor. Ama bu işi gençken girmişler, başarmışlar da. Bu gibi insanları da tabii ki o büyük toplantılara gidip görmemizde yarar var. Şimdi <clears throat> buralarda biz azınlıkız ama aslında işimiz büyük bir iş fırsatı aslında. aslında. Şimdi kullandığımız ürünlere gelince zaten yetişkin çocuklar için de diyor opti beslenme desteği, cilt bakım, vücut bakımı, kişisel bakım, ağız bakımı, ev bakımı, mutfak bakımı, su filtresi, yemek pişirme teknolojisi, zaten bunlar hep yaşarken yaşamımızda bulunan ürünler. Yani doğal olarak kazandığımız paraları bunları devamlı harcıyoruz. Şimdi başarılı olmak için de yapılması gerekenler, birincisi kayıt ol ve siparişini ver diyor. Şimdi arkadaşlar burada kayıt olmak evvelce yüz dolar gibi bir paraydı. Şu anda para da almıyorlar ama o yüz doları da öylesine almıyordu adam. yedi kalem mal veriyordu sana karşılığında. Bu işe girecek olan insan diyordu önce bu ürünleri kullansın. Ondan sonra tavsiye etme şansımız vardı. Hedef belirle dediği şeyde şimdi <clears throat> hedefi belirlemek için de yani insan bir yere ko- koşacak ama onun mutlaka bir hedefi olmalı. Yani iyi hedefimizi belirlememiz gerekiyor. İsim listesi yap dediğimiz zaman da şimdi isim listesi yap dediğin herkes düşünüyor şöyle bir. Düşündüğü zaman o mu yapar, bu mu yapar, öyle değil arkadaşlar. Yani düğün yapacağımız zaman nasıl ki üç yüz beş yüz tane davetiye bastırıyorsak, kimseye ayırmıyorsak, bu işte de aynı vaziyette kimseye o mu yapar, bu mu yapar demeden ön yargısız bir şekilde herkese de sunmamız gerekiyor. Randevu al dediğimizde de Yani o <clears throat> kişilerle ama telefonla ama yüz yüze bir şekilde oturup bir on beş yirmi dakikada bir plan anlatmamız gerekiyor. İş fırsatını paylaşmada da <clears throat> her önümüze gelenle paylaşmamız gerekiyor. Neden? Çünkü onlar da evlerinde kullanıcı olarak bu ürünleri kullanırlar. Hepimiz tüketiciyiz sonuçta. Düzenli eğitim al ve yedi yirmi dört dediği şey de, benim şimdi pek kitap okuma alışkanlığım yok ama kitap okuyan arkadaşlarımız bakıyorum daha da başarılı olurlar. Ben şimdi C D'lerle kendimi şey yapabiliyorum. Bir de toplantılara. Yani bu toplantılarla C D'leri dinlediğimiz zaman bu işi hepimizin yapma hakkına sahip olduğunu görebiliyorum. Allah Cenab-ı Allah bizlere aslında çok e, güzel, mükemmel yaratmış. Hepimizin içinde birer cevher var. Fakat bunu nerede çıkaracağımızı önemli olan oluyor. Yani <clears throat> birçok kişiye sunduğumuz zaman sen yaparsın diyorlar, ben yapamam. Ya iyi güzel de ben diyorum Allah Cenab-ı Allah beni diyorum gökten zembille indirmedi yeryüzüne. Sadece bu emre işini yapar diyerek. Yani hepimizin yapabileceği gibi bir fırsat. Çünkü hepimiz konuşuyoruz. Allah Cenab-ı Allah bize ağız dil vermiş, göz vermiş, kulak vermiş. Bunları kullanmamız gerekiyor. Neticede e, plan sunuşumuz bu kadardı. Kısa bitirdik. E, bir de şimdi Kasım ayında mutlaka görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani cumartesi, cuma, cumartesi, pazar bu üç günde kimsenin mesai saatinden çalmamak için hafta sonu yapıyorlar bu seminerleri. Çünkü memur amiri de var bu işin içinde. Hafta içinde yapmıyorlar. Hafta sonu oluyor. Hem iki günlük bir tatil olmuş oluyor. Hem de oraya gelecek olan kişiler gerçekten bu işleri büyütmüşler. Bize büyük bir vizyon vermiş oluyorlar. <clears throat> Yani gelip görmenizde yarar var. Birçok kişi söylediğim zaman arkadaşlara kaç para diyor ama parasını soruyorlar. Ya diyorum on lira on iki bin lira bir parayla diyorum bundan sonraki ömrünü tamamlayacaksan gelme diyor. Ama ne on bin liralar harcıyoruz yaşarken. Onun için de oraya bir kere gelip görmekte yarar var. Çünkü oraya o büyük resmi gördüğü zaman insanların kafasında bir şeyler oluyor, içten, içinden bir şeyler kıpırdıyor. Onun için görmemizde yarar var arkadaşlar. Diğer zamanda da işte artık büyüdüğü zaman işlerimiz yani belli bir seviyelere geldi ya. Şu görünen e, Paris'iydi, <laughs> Santorini'si, Norveç'i, Barcelona'sı, Dubai'si, Venedik'i falan. Yani buraları da gezme hakkına sahibiz. Hepinize teşekkür ederim. Biraz kısadan bitirdik.
Evet, İbrahim. Evet.